Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gireceğiz de girmemin sebebi ne söyleyeyim? Ben Ziggy açıyordum. Ziggy açıyordum. Sonradan Ziggy'yi değiştirdim. Tekrar Piper açmak istedim. Bir baktım. Piper bir elmasa satılıyor.
Sugar and spice.
Ben şimdi bunu almaz mıyım? Almaz mıyım? Hadi Piper.
I'm sugar and spice.
Değiştir. Yok, ben Piper'la mutluyum.
I'm sugar.
Piper! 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 17 destansı savaşçı. Ah, şimdi. Biraz zor kısım ne? Tabii ki de Meg. Meg abi.
Last time I fired my gun,
Vay ama Carvey. Tamam, hangisi seçelim? Yorumlarda yazın. Meg mi? Spike mı? Sandy mi? Amber mı? Ben şu an Meg'i seçeceğim. En sevdiğim savaşçı Meg. Ama siz hangisini en çok iddiaya giren yorumlarda en çok hangisi ise onu yaparız. Şimdi Piper'ı açtık.
I'm sugar and spice.
Yükseltelim biraz. Piper'ı yeni açtık ve yazık. Dur, kostüm de alalım. Şunu alalım mı?
Too bad.
Pembe Piper. Şunlara yetiyor mu? 2000'lik. 2000'lik kostüm yok ki bunda. 2000'lik yok. Şu kostümü alalım direkt. Oo. Kostüm.
Sugar and
Şu kostüm diye çıktım. Bir de Ender kadar bir tane daha Ender kostüm alabiliyorum. Yok, bunda kalmadı. Bunda da kalmadı. Tam da kalmıştır. Oha, buna da bayağı kostüm gelmiş zamanla. Şu ayıcık sana alalım. Tamam abi, tamam.
Time to show the kids how
Okey abim. Okey de biz Piper'la oynayacağız. Piper. Ha, o zaman şunu oynarız. Da. Ne oldu ya? Oyun beni oyundan atıp duruyor.
I'm sugar and spice.
Mega açıyoruz. Çok mutluyum. Tek hesaplaşma hadi. Piper. Piper. Hadi Piper, haydi Piper, haydi Piper, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Give me some sugar. I'm sugar and spice.
O Piper'ın da menzili o kadar da uzun değil işte. Ama vurması baya fazla. Piper iyi ama Piper iyi. Ben Piper'ı biliyorum. Dur dur. Şunu alalım. Ne?
I'm sugar and
Tamam. Şimdi geldik şu. Burada gerçek oyuncularla oynuyoruz. Ne kadar daha sıfır kupa olsa da gerçek oyuncular gibi yok, botmuş. 2 milyon saattir vurmuyor.
I'm sugar and spice.
Piper da bayağı iyi ya. 48. savaşçımız, artık 48 savaşçım var. Hop hadi görüşürüz. Aman aman Meg. Meg oyundaki en iyi karakter. Ama şu anlık bu kötü oynuyor. Dur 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 dur. Dur şunu vur abim, şu vur şuna. Hayır. Ultiyi doldurdu işte bu. İşte bu. Çünkü bot olması yüzünden. Bot olduğu için kazanabildik. Evet, şurada mı? Şurada mı? Aha, Colt. Colt gel bakayım. Artık Asya mısın? Masya mısın? Nesin? Acımam. Acımam. Acımam abi. Acımam. Acımam ben. Acımam arkadaşlar. Acımam ben. Acımam.
Come get it.
Artık nesin bilmiyorum ama acımam. Ne? Arkadaşlar şeker verirken gördüm. Şeker kaldırılmadı mı oyundan? Neyse yeni savaşçım. Birkaç savaşçım oldu. 48. İşte bu. Son zamanlar bayağı savaşçı açmaya başladık arkadaşlar. Bir elmasa da zaten videonun başlarında bir elmasa Piper açtım. Oo dur, Meeple'la biz aynı vuruyoruz sanırım. O da 2000 vuruyor bizde. Dur, Meeple nerede Meeple?
I'm sugar and
Dur, Meeple çok tehlikeli. Meeple tehlikeli, Meeple tehlikeli. Neyse ben daha fazla vurdum da Legendary Mate tehlikeli abim. Sen tehlikelisin. Pam Sugars. Fires gel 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 bir gel gel. Oh. Shelly öldürdü. Ben öldürecektim. O benimdi. O benimdi Shelly. Shelly onu ben alacaktım Shelly. Shelly nerede? Hadi be şura. Oho. Of, orada gördüm seni, yakaladım seni. Onlar 290 canı kalmış benim. Keşke şunların içinden geçebilsek. Piper eğil geçebilirsin ya.
I'm sugar and spice.
Hop gel.
For business.
Open for business. Gel bakayım. Kenji ne Nodat mı? O nasıl isim? Ya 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 ya. İki savaşçı. Oo Meg. Oğlum yine Meg. İki maçtır Meg var ya. Neyse, halletmek zor olacak. Geleyim abi ben senin yanına. Tamam, ben seni hallettim. Aman aman aman. Aman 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 aman. Yapma. Aman, oradan çıkacağını hiç beklemiyordum. Piper'ın da şey gerçekten mermi gibi vuruyor da. Gel. Gel gel. Kadır. Hadi bakalım. Aa, bu sezon bolca kredi toplayacağız. Tamam, inşallah mega açabiliriz ya. Bu sezon açamayız da. Tamam, fire bakalım. Kirby. Bakayım şunlarda. Ya, Grom'u seçiyoruz abi. Biz Grom'u seçiyoruz. Burada Squeak'i. En iyisi bu. Burada herhalde Nani. Oo, bu bura zor. Burada
Nap time.
Big reveal!
şurada şunu seçerim abi. Amber'ı seçiyorum. Biz bunları mı söyleyeceğiz? Oo, ultra efsanevi de tabii bunu açarım. Tamam, Piper'da oynadık oynayacağımız kadar. O zaman hepinizi seviyorum. Bye bye, yes, bye bye.